Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emekten ve destekten dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet. Şu andaki gerçek hisleri. Ters okumuyoruz. Kupa altılısı kartıyla ters mi tuttum desteği? Evet, desteği ters tutuyormuşum. Kupa altılısı kartı arkadaşlar. Siz görmüyorsunuz şöyle. Bakın. Karşınızdaki kişinin sizinle ilgili çok derin anlamda bir ruh eşi bağlantısı hissettiğini söyleyebiliriz. Bu ruh eşi bağlantısı biliyorsunuz, yani adını koyamadığınız bir şekilde, belki bazen sebepsiz gözüktüğü şekilde birine karşı hissettiğiniz o çok kuvvetli ve derin bir derin bağdır. Ve aklınızdaki kişi de sizinle ilgili bu tarz bir duygu içerisinde. Özellikle geçmişiniz varsa, bu geçmişle ilgili de büyük bir özlem ve hasret içerisinde olabilir arkadaşlar. Yani şu anda örnek veriyorum, bir ayrılık süreci yaşadığınızı düşünün. Bu kişi sizi fazlasıyla e, özlüyor gibi gözüküyor. Geçmişe fazlasıyla takılı kalmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Hemen buna bir kart daha seçeceğim. Evet, bakın bu kişinin gerçekten sizinle ilgili yoğun duyguları var arkadaşlar. Ve yoğun bir duygusal süreçten geçtiğini söyleyebiliriz. Dedim ya, özlemse özlem, e, hayır geçmiş yoksa derin bir ruh eşi bağlantısı. Çok kuvvetli hisleri var. Diğer yardımcıya bakalım. Sizi kafasında romantize etmiş.
Bakın bu kişinin gönlü ve kalbi, yani duyguları size sadık. Şimdi bunu uygulayış biçimi o kimilerinin farklı olabilir, kimileri bu konuyla ilgili adım atmıyor olabilir. Bu nasıl sadakat diyebilirsiniz. Burada anlıyoruz ki bu kişi sürekli sizi düşünüyor ya da geçmişiniz mi var? Hala sizi unutabilmiş değil arkadaşlar. Hala sizinle ilgili duygular bu kişinin içerisinde devamlılığını koruyor gibi. Diğer yardımcıya bakalım. Bakın bu kişinin sizinle, yani şöyle düşünüyor olabilir arkadaşlar. Evet, onu seviyorum. Evet, onu özlüyorum. Ve şu anda da bu bana yetiyor. Tamam mı? Yani bana yetiyordan kastım şu. Şu andaki olanaklar bu. Yani bu bir özlemse, ayrılıksa e, hani sizi düşünmek bile o, bu kişiye iyi geliyor. Ya da size karşı başlamadıysa romantik hisler hissetmek bile iyi geliyor. Gerçekten çünkü o kadar yoğun yaşıyor ki duyguları. O kadar hani romantize ediyor demiştim. Sanki bu şu an için bu kişiyi kendi kendine böyle bir mutlu oluyor gibi bir hali var sanki arkadaşlar duygusal açıdan. Hani onu görsen bile yeter vardır ya. Hani e, ya da işte neydi o? Ee, aşık gibi sevme, işte kardeş gibi sev beni vardır ya. Hani o bile yeter o söyleyen kişi. Sanki şu an için öyle bir durumda. Bunun hayali bile güzel gibi düşünebilirsiniz. Halbuki bakın zihni diyor ki tamam iyi hoş güzel de bu arada gerçekten bu kişi size karşı derin bir ruh eşi bağlantısı hissediyor arkadaşlar. Kupa altılısının çaprazında kupa ikilisi kartı. Ama diyor ki daha nereye kadar böyle kendi kendine onu düşüneceksin? Daha nereye kadar böyle bir tek başına tamam bu da bana yeter. Birlikte olmasak da yeter diyeceksin. Aslında harekete geçmen lazım diyen bir zihni var. Fakat zihninde yine de belli bir takım aynı zamanda gel git durumu var arkadaşlar. Bu derin ruh eşi bağlantısını düşünmek ve hissetmekle birlikte. Kararsız bir zihni var. Harekete geçmesi gerektiğinin farkında ama kararsız, gelgitli. Evet bakın şu an için e, diyorum yani zihni bir gölgede takılmak, bir kendini göstermek arasında gidip geliyor. Gizliden gizliye sizi sevmek, gizliden gizliye bir şeyler hissetmekle öne çıkıp bununla ilgili adım atmak arasında gidip gelen bir zihni var. Şu an için kararsız bir e, zihni var gibi gözüküyor arkadaşlar.
Yani kafasından geçenleri şu anda sizinle paylaşmayıp geride tutmayı tercih ediyor. Halbuki diyor ki bak harekete geçsen, yani o işte harekete geç tarafı şunu diyor. Harekete geçsen çok güzel ödülleri var bu şeyin. Çok güzel paylaşımlar olur, çok güzel bir ilişkiye başlarsınız deyip diğer tarafı korkularla birlikte daha gölgeden gitme, daha karanlıkta ilerleme gibi bir duruma doğru kaçıyor gibi gözüküyor. Zaten çünkü biliyorsunuz değnek şövalyesi zaten kendi içerisinde gelgitli bir enerjidir. Bir de bir tarafta tatlı ödüller almakla gölge işler kartımız var arkadaşlar. Zaten ruh eşi bağlantıları ne zaman kolay olmuş ki öyle bir durum içerisinde şu anda karşınızdaki kişinin de zihni. Ne yapıyor derseniz şu anda bireyci bir enerjiyle takılıyor olabilir. Ee, tek başına ilişkiyle ilgili adım atmayan, ayrılık yaşıyorsanız şu anda o da kendi köşesinde ayrılık sürecini geçiren bir tavır içerisinde olabilir ya da başlamadıysanız da dikkatinizi çekmek için dış görünüşüne özen verenler olabilir. Havalı gözükmeye, güzel, yakışıklı, cool gözükmeye çalışanlar olabilir. Evet bakın. Derin bir sessizlik, bir tek başınalılık, başına o kalma durumu, arada telepatik bağı hissetme, aradaki ruhani bağı hissetme. Fakat bununla ilgili duygular konusunda yine derin bir sessizlikte ve tek takılma gibi e, bir durum içerisinde. <clears throat> Hmm. Ve bunu arkadaşlar sizden aldığı enerji doğrultusunda yaptığını e, kendine öne sürerek hareket ediyor. Yani sanki kendine göre sizi taklit ediyor. Yani e, işte siz ona o gün güldünüz mü? O da ona göre gülüyor. Ya da siz işte derin bir sessizlikte misiniz? Şu anda o da sessiz gibi düşünebilirsiniz. Şu anda siz adım atmıyor musunuz? O da adım atmıyor. Şu anda ikiniz de iyileşme köşesinde misiniz? O da iyileşme köşesinde gibi bir sessizlikte ama telepatik bağ anlamında her iki tarafta birbirinin aynı paralelde ilerliyor arkadaşlar. Duygusal anlamda da birbirinizi birbirinize yansıtıyorsunuz. Arada bir bağ var ruhani ama eylemsel anlamda da yine her iki tarafta birbirini birbirine yansıtıyor gibi.
Bakın, şu anda bu kişi arkadaşlar kendi hayatı nasıl devam ediyorsa tek başına o şekilde devam ediyor. Evet, sürekli siz onun aklındasınız. Evet, sürekli nasıl söyleyebilirim, işte arada telepatik bağ vesaire ruhani bağ evet hissediyor. Ama hani sanki şöyle düşünün. Gele, geçmiş varsa geçmişi telafi etmekle ilgili bir şey yapmıyor. Ya da gelecekle ilgili planlar doğrultusunda hareket etmiyor. Şu an için günü geçiriyor. Anlatabiliyor muyum? Zamanı yaşıyor gibi, öyle günler geçiyor gibi bir hali var şu an için karşınızdaki kişinin. Size bakınca topraksı bir enerji görüyor. Ayakları yere sağlam basan ya da en azından bu şekilde hareket etmeye çalışan birini görüyor arkadaşlar. Belki iş, para, eğitim, kariyer odaklı birini görüyor. Kılıç yedilisi ve sizi çözemiyor size baktığında. Diyor ki ona bakıyorum, dışarıdan çok ketum, konuşmuyor, kontrol sahibi gibi, aklı başında biri gibi. Ee, ama acaba ne hissediyor, ne düşünüyor? Çözemiyorum bu kişiyi, sanki bir şeyler saklıyor ya da gibi bir gözlemi var size dair. Ve böyle bir sessizde, meditasyonda, ayrılık süreci yaşıyorsanız zaten gerçekten bir iyileşmede e, gören, topraksı enerjilerde gören, işte çözemediği, uzakta sanki gizemli, gizli kapaklı e, biri olarak görüyor sizleri karşınızdaki kişi. Ve sanki ondan farklı bir yöne doğru şu an için ilerliyorsunuz. Hayatınızda belki de bu dönem başka koşuşturmacalar var aynı zamanda. Ee, ve e, ama sanki dedim ya farklı bir yöne doğru gidiyorsunuz. Ya da onunla ilgili bir gelişme yok ya da onunla ilgili sessizsiniz, bir hareket halinde değilsiniz. Özellikle belki de iş, para, eğitim, kariyer. Bu tarz konular, hayatınızı belki de düzene sokmak açısından ayrılık yaşıyorsanız, böyle bir hızla başka bir yönde yöne doğru ilerlediğinizi düşünüyor olabilir. Başlamak istiyor ama bu küçük adımlarla sindire sindire, kendini o da kendini güvende hissederek, mesela aynı iş yerindesiniz, bakışıyorsunuz, size önce bir iş arkadaşı olarak yaklaşarak ya da ufak adımlarla ama bir noktada aslında başlamak istiyor bu kişi sizinle.
Evet, bakın iki tane başlangıç kartımız çıktı. Bu kişi sizinle bir şeylere başlamak istiyor arkadaşlar. Kiminiz için başlamaktır, kiminiz için yeniden başlamaktır tabii ki. Ama sizle ya da başkalarıyla çıkardığı hatalardan çıkardığı dersler neticesinde yarın öbür gün zafer getirecek bir başlangıç. Hani öylesine günübirlik bir başlangıç değil. Hata yapmayacağı, hatalardan da belki de ders çıkardığı bir başlangıç. Bakın huzurlu, mutlu, mesut, sorunlar varsa onların giderildiği ya da bilmemenin vermiş olduğu o tedirginliklerin giderildiği, kafalardaki o huzursuz eden soruların yanıtlandığı güzel bir başlangıç içerisinde olmak istiyor. Evet. Şu an için bakın, evet size karşı ruh eşi bağlantısı hissediyor ama bu duygularla ilgili böyle bir sessizde kalmaya ihtiyaç duyan, bu duyguları kendi içerisinde yaşayan bir hali var gibi arkadaşlar. Zihni şu an için bakın ikilemde demiştim ya, zaten değnek şövalyesi ikilemlerde. Şu an için bir yol ayrımında ve bu yol ayrımında henüz daha net bir yol, taraf seçemiyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi. Bir tarafta peşinden giderse çok güzel ödüllendirilme duygusu, bir tarafta gölgede ilerlemeye bu kişiyi itecek bir takım belki de korkular vesaire. Dolayısıyla şu an için tam net bir yol çizebilmiş vaziyette değil karşınızdaki kişinin zihni. Bakın, aynalama kartı, yansıtma kartı, büyük arkana azize, telepatik bağ, ruhani bağ ve bakın titreşimler. Bu kişi sizden çok büyük bir, yani aranızda çok büyük bir elektrik var. Çok büyük bir karşılıklı iki, her iki tarafın birbirini düşünmesi, karşılıklı her iki tarafın ne bileyim rüyalarında birbirini görmesi gibi bir durum. Ama bu durumu sanki şu an için sadece titreşimsel bazda, sadece e, enerji anlamında tutuyor. Eylemsel olarak bireyci bir e, durumda takılıyor gibi. Yani sizinle bağı şu an için soyut durumdan ilerliyor gibi.
Size bakınca, yani geçmişiniz varsa değişimler yaşadığınızı ve belki de ondan uzaklaştığınızı, eskiden onunla çok ilgilenirken artık ilgilenmediğinizi düşünüyor olabilir. Hayır, geçmişiniz yoksa da bu dönem hayatınızda pozitif anlamda güzel değişimlerin, dönüşümlerin olduğu, hızlı gelişmelerin olduğu yine bir süreçten geç, geçtiğinizi ama yine de bütün bunlarla beraber e, geçmişiniz olsun olmasın tam anlamıyla özellikle onunla ilgili sizi çözemediğini düşünüyor karşınızdaki kişi. Ve bakın arkadaşlar, sizinle ilgili sanki böyle bir uyuşukluk var, sanki böyle bir türlü başlamıyor ya da ayrılıksa o süre uzadıkça uzuyor, bir huzursuzluk, bir tedirginlik. Bunlardan kurtulup aslında bakın güzel bir başlangıç yapabilmeyi istiyor bu kişi. Cesaret ederek, ertelemeyerek. Bu kişi bir kere ruh eşi geçmişle hayatlardan bağlantınız varsa siz bu hayatta karşısına çıkmış olabilirsiniz ve bu hayatta ya bu kişiye karşı birdenbire bir bağ hissettim durum içerisinde olabilir. Halbuki geçmiş hayatlardaki o duygu durumu doğuyor. Ya da bu hayatta bir geçmişiniz varsa, e, araya bir ayrılık girdiyse bu kişide bir özlem, bu kişide sizi işte ne bileyim tekrar size karşı yoğun hisler hissetme gibi bir durumu sanki var gibi arkadaşlar. <laughs> Bakar mısınız ya zihnine? Yol ayrımı, kavşak, o da doğru, bu da doğru. Şu an için zihni mantıksal olarak tam anlamıyla nereye gideceği konusunda kararsız, ikilemli gelgitli arkadaşlar. Her ihtimal doğru, her ihtimal ya da yanlış geliyor. Evet, ne yapıyor? Bakın aslında yine çok benzer bir enerji. Ne dedik? Frekanslar, enerjiler vesaire dedik. Rüyalar hatta dedik. Bakar mısınız? Dünyayı düşleyerek var edin. Şu anda bu kişi sizi rüyalarında görüyor. Şu anda bu kişi sizi sürekli düşünüyor. Ama bu dedim ya, soyut bir enerjide ilerliyor şu an için aranızdaki bağ. Bunları hayale, hayata geçirmekle ilgili şu anda bireyci enerjisinden çıkıp bir e, ne denir ona, inisiyatif almıyor. Ama sürekli aklında, fikrinde, titreşiminde bu kişinin siz varsınız düşlerinde. Size bakınca etrafınızın kalabalık olduğunu düşünüyor. Belki hayatınızda biri var, belki arkadaş çevreniz çok geniş, belki popüler birisiniz, belki bu dönem işte hayatınızda olumlu gelişmeler var, hayatınızda, çevrenizde bir sürü insan var. Kalabalıklar içerisinde e, sevilen bir insan olarak da sizi görüyor karşınızdaki kişi.
Evet. Bakın arkadaşlar, bu kişi sizinle ilgili tutunduğu, ya bakın yine aynı zihin kısmında ilerleyişimiz gibi bir tarafı bu uyuşukluktan çıkıp yepyeni bir başlangıç yapmak isterken zaman zaman yine bakın yol ayrımına gelip acaba unutsam mı diye bir duruma doğru geçiyor. Fakat bakın yine de ne olursa olsun iki tane asımız çıktı. Bu kişi sizinle başlangıç yapmak istiyor. Fakat özellikle zaman zaman onu kararlılığından caydıran bir şeylere kapılıyor, bir duyguya kapılıyor, bir uyuşukluğa kapılıyor ve tembelliğe doğru ilerliyor. Ne kadar başlangıç yapmak istese de. Peki tarotun sana tavsiyesi ne? Şimdi diyor ki bakın bu kişinin tereddütleri olduğu çok açık diyor. Bununla ilgili bir dengeyi sağlama ihtimali var. Fakat şu an için tam olarak dengeyi sağlayabilmiş vaziyette değil. Sana adil, hak ettiğin şekilde gelebilecek şu an için bir vaziyette değil diyor. Aranızda adaleti sağlayacak, yani adil bir şekilde başlamak ya da sizden özür dilemek anlamında bu kişinin tereddütlerinden kurtulup bir iletişim durumuyla gelme ihtimali var diyor. Evet bakın ama bir inanç sıçramasıyla gelecek bu kişi. Sanki hiç beklemediğin anda birden gaza gelerek, birden çat kapı. Çünkü neden öyle diyoruz? Çünkü ikilem süreci devam edecek ve bu ikilem süreci hareketsiz kalmasına, durağanlığa sebep olacak ve siz diyeceksiniz ki belki de ileride herhalde bu gelmeyecek diyeceksiniz. Ama tam siz böyle düşünürken bu kişinin gelme ihtimali, iletişime geçme ihtimali var diyor arkadaşlar. Ama şu ikilem evet var ve bir süre devam edecek diyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.